Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız e, dün kardeşiyle bir kaçamak yaptıklarını, canları pizza çekmiş ve pizza keyfi e, yapmışlar ve bunu da sosyal medyada e, çekip bizlerle paylaşmış ve bazıları Özge Yağız'a bu kadar da yiyip nasıl da zayıf kalabiliyorsunuz diye sormuşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi her zaman Özge Yağız fiziğine çok dikkat eder. E, spor yapar arkadaşlar. E, bir gecelik canları pizza çekmiş fakat Ezgi Yağız paylaşımında her zaman e, yediklerine çok dikkat ediyor ve gördüğünüz gibi e, salata, diyetik e, bir şeyler e, yiyorlar arkadaşlar ve bunun için bu kadar çok güzel, zarif ve ince kalabiliyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.